Bir şey söyleyeyim mi? Bir insana imkan gelmeden ya tabii ya ben Allah'ın yolundayım demesi var. Bir de üstad gibi umum vaizliği, şartta filan kes miktar maaş, şu bölgelerin mesuliyeti verilecek ve bunun karşılığında reddettiğinde de ciddi bir sıkıntı çekeceğini bileceksin, onu reddedecek. Vallahi delikanlılık bu. Bu işler kişileri böyle ikna etmeyle olacak işler değil. Kişinin inanması lazım. İkna olan bir yerde patlıyor. İnanan gönüller lazım. İnanan gönülde aşk ızdırap olur. Yani şimdi abiler, manayı harf, manayı isim. Koyuncu manayı harf, manayı isim anlatsana ya.
Abi manayı isim bir şeyin cismi dış görünüşü. Manayı harfte onun müsebbibül esbabı. Yani Allah'ı direkt Allah'a bağladığımız zaman manayı harfiyle bağlamış oluyoruz. Mesela bir kişiyi seviyoruz. Onu zatıyla seversek manayı ismiyle sevmiş oluyoruz. Ama onun direkt Allah'tan geldiğini bilerek, Allah'ın gönderdiğini bilerek, ondaki latif halden etkilenerek, onu sevdiğimizi bilerek seviyorsak manayı harfiyle sevmiş oluyoruz.
Başlayalım mı derse? Bunun anahtar cümlesini yazdırmıştım. İki anahtar cümlesi var. Birisi manayı isim ve manayı harf. Öteki de padişahtan sana gelen hediye elma. Kim var okuyucu? Koyuncu abi sen şöyle gelip okur musun?
Bismihi Sübhanehu. Sözler altı yüz kırk. otuz ikinci söz, üçüncü mevkıf, ikinci noktanın ikinci mebhası, mühim bir suhal, ikinci nükte. Elhasıl, dünyayı ve ondaki mahlukatı manayı harfiyle sev, manayı ismiyle sevme.
Şöyle bir daha üstünden geçelim. Mesela bir elma sevdin. Onu zatı için sevsen biz buna manayı ismiyle sevme diyoruz. Hatta şöyle kodlamıştık. Manayı isim yani cisim. O elmayı sadece manayı ismiyle seversen o elmadan alabileceğin lezzet sadece elma kadar olur. Elma bittikten sonra belki bir parça daha ağızda, damakta onun lezzeti kalır mı? Kalır. Bir dakika, iki dakika. Bugün parfüm bile on dakikadan fazla kalmazken onun damaktaki lezzeti değil mi? En fazla iki dakika, üç dakika kalıyor.
Bir üzgün işareti koymuş.
Heh, bir de üzgün çünkü böyle sevmek caiz değil, uygun değil yani. Hani iki farklı sevgi çeşidi konuşmuyoruz. Doğru ve yanlış bir sevgi çeşidi konuşuyoruz. Yanlış olan manayı ismiyle sevmemiz, manayı ismiyle sevdiğinde aynı şekilde yanlışlığını sana duyacağın azapla da bildiriyor. Çünkü ondan aldığın lezzet belki bir dakika, belki iki dakika daha falan oluyor. Ama sen ne kadar fazla ve ne kadar farklı yeni lezzetle kavuşsan. Mesela biz mırra kahvesi diye bir lezzet bilmezdik. Bundan birkaç yıl önce öğrendik. Ve şu an gerçekten de bırak diğer kahveleri, canımız sürekli mırra kahvesi çekiyor. Rica ediyoruz. Kaç haftadır burada mırra kahvesi yapıyor ve onların denemesini yapıyor. Daha güzel nasıl yaparım diye. Bir şeyi cismiyle sevdikçe onun adedi ne kadar artarsa ihtiyaç daireni de o kadar arttırır. Ben mırranın lezzetini bilmeden önce mırraya ihtiyaç duyar mıydım? Duymazdım. Ben tantuninin lezzetini bilmeden önce tantuniye ihtiyaç duyar mıydım? Duymazdım. Ben Antep'teki yuvalama çorbasının lezzetini bilmeden önce yuvalamaya ihtiyaç duyar mıydım? Duymazdım. Peki ben bu lezzetlerin tamamını öğrendikten sonra sizce açken zaman zaman aklıma ve damağıma lezzet olarak ah şu da olsaydı da yeseydik diye geliyor mudur? Geliyordur. Peki bu lezzeti arzu etmenin çok şiddetlendiğini düşünün. Buna en güzel örnek su olur. Doğru mu abi? Bir gün, iki gün susuz kaldığını düşün Süleyman ki çıldırtıcı bir şeydir. Damağın bile birbirine yapışır. İnanılmaz bir sıkıntıdır. Yani Ramazan'da bile on küsür saat susuz kaldığımızda ki ben daha önce söylemiştim. Ben Ramazan'da İftardan birkaç saat önce antrenman yapıyorum. İftarda suyla başladıktan sonra şelale akıyor buramda yani. Böyle bir lezzet anlatamam. İhtiyaç dairenin sevdiğin lezzetlerin yokluğuyla arttığını düşün. Ve o lezzetlerin çok susamış bir dönemde çölde susuz kaldığın gibi hem canının istediğini hem de ulaşamadığını düşün. Ve bunun zamanının çok uzayıp azaba dönüştüğünü düşün. İşte cehennem azabının bir timsali. Cehennemde dünyada ihtiyaç dairen ne kadar genişlemişse aynı şekilde onları inanılmaz şekilde canın isteyecek ve onlara ulaşamayacaksın. Cehennem çeşitlerinden bir katre bu şekilde olacak. Anladın mı? Bunun dünyada da ama bir yansıması var. Bugün canımızın çok istediği şeylere sadece zatı itibariyle yersek alacağımız lezzet, bir elma örneği vermiştik. Bir dakika, iki dakika, üç dakika. Devamında elmasız kalsak, tantunisiz kalsak hadi insan bunlara dayanabilir. Ama ekmek ve susuz kalsak değil mi? Bunlar tahammülü çok zor şeylerdir. Bunlara manayı ismiyle severken aldığım lezzet üç dakikadır, azabı çok daha uzundur. Ben bunları manayı harfiyle sevsem, yahu belki bu elmada alabileceğim lezzet birkaç dakika. Ama bu elmayı şu tatsız, tuzsuz, renksiz, akılsız, şuursuz, fiilsiz topraktan bana çıkarıp ikram eden zat var ya, işte o zat demek ki bu elmanın bütün madenini kendi elinde tutuyor ve eğer ben onu razı etsem, bu elmanın ondan geldiğini bilsem, bu elmanın geçici muhabbetine değil, veren zatı düşünerek muhabbetine kendimi konsantre etsem, yani ben bu elmayı manayı ismiyle değil, manayı harfiyle, yahu bu elma o Zat-ı Zülcelal'den geldi cihetiyle sevsem, muhabbet etsem, elimdeki bir elmayı, bahçemdeki bin elmayı, şu yeryüzündeki trilyon tane elmayı yaratan zat kimse, ben de onu razı etsem, demek ne zaman istesem bu sonsuz rahmetinden bana bu elmanın misliyle lezzetini verecektir. Madem durum böyledir, elmanın geçici üç dakikalık lezzetini manayı ismi yani cismiyle sevmek benim gibi yeryüzüne halife olarak yaratılmış bilinçli ve şuurlu bir insan için hiç yakışık almaz. Ben bunu kimden geldiğini düşünerekten seveyim, o zatı razı edeyim. O razı olduktan sonra değil bir elma, binler elmayla dahi mukabelede bulunabilir diyerek manayı harfiyle sevmek doğrusu. Biz iki farklı sevgi çeşidi konuşmuyoruz. Doğru ve yanlış sevgi çeşidi konuşuyoruz. Anlaşıldı mı? Bir örnek daha vereyim. Çok veriyorum ama vermem önemli. Şunu delikli bir çelik düşünün. Reklamcılarda One Vision vardır. Hani delikli delikli üzerine bir şey yapıştırırlar. Doğru mudur? Şimdi ona ilk baktığında aa kırmızı bir tane çelik diye görüyorsun. Biz buna manayı isim olarak bakış diyeceğiz. Ama böyle biraz dikkatli bakıyorsun, deliklerin arkasında aa arkada bir dükkan varmış, içeride de insanlar varmış, ışık yanınca fark ettim demek çalışıyorlarmış diye perdenin arkasını gördün ya, ona da manayı harfi ile. Devam edelim mi abiler?
Dünyayı ve ondaki mahlukatı manayı harfiyle sev. Manayı ismiyle sevme. Ne kadar güzel yapılmış de, ne kadar güzeldir.
Yani biz elmaya bile böyle bakmaya alışamazsak çocuğumuzu böyle hayatta sevemeyiz. Bindiğimiz arabayı böyle hayatta sevemeyiz. Evimizi, barkımızı, hanımımızı. Ya bunlar da Allah'ın emaneti. Allah bunlara ne güzellik vermişse Allah'tandır. O yüzden bunlar kendi zatında güzel değil, Allah'tan dolayı güzeldir diyemezsek, yani kainatı manayı harfiyle muhabbet edip sevemezsek aynıyla değil, daha şiddetlisiyle onların yokluğunda azap duyacağız. Onların zevaliyle volkanlar içimizde patlarcasına azap ve elem duyacağız. Emin olun buna. Devam.
Ve kalbin batınına başka muhabbetlerin girmesine meydan verme. Çünkü batını kalp ayine-i samettir.
Kalbin batını diyor. Ben yine buradan tam o latifelerin böyle birbirine merkezi cihetini anlayıp idrak ediyorum kendimce. Üstad Hazretleri kalple ilgili iki tane teşbihte bulunuyor. Birincisinde ayne-i samet diyor. Ne demek oluyor? Hakkı ne demek samet?
Her şey ona muhtaç olduğu halde hiçbir şeye muhtaç olmuyor.
Evet. Allah'ın bir ismi Samet. Yani kalbin böyle bir zatın kendisine ait olan yer. Başka bir yerde de Üstad Hazretleri hem kalbe ayna-i Samet diyor hem de mahalli iman diyor. Yani sadece iman bölgesidir diyor. Yani kalpte bu kadar kuvvetli yapı taşları varken Allah'tan gayrısına asla yer ayrılacak bir yer değildir. Abi kalpte hiçbirine muhabbet ve yer olmayacak mı? Kalpte olmayacak ama kespte olabilir. Ne demek bu? Çok güzel, ince, şerri bir kriter. Bir mümin, bir Müslüman ki ben öyle de dua ediyorum, kesben her şeyin en güzelini yapabilir. Fiili olarak ifade edebiliyor muyum? Kazanım olarak. Yani ben bugün çok istiyorum. Dünyada gördüğümüz hangi teknoloji varsa daha güzelleri Müslümanların elinden çıksın. Bu ne demek oluyor? Demek ki Müslümanlar o kadar büyüyecek demek oluyor ki ben inanıyorum buna. İnşallah o en güzel günleri göreceğiz. Ama kalplerinde yeri olmamak zorunda. Bunun en güzel örneğini de muhtemelen İmam Ebu Hanife'nin gemi örneğinde görüyoruz. Ya imam, duyduk ki gemilerin batmış denilince şöyle bir kalbine dokunuyor. Elhamdülillah diyor. Ya imam, duyduk ki batan gemiler senin değilmiş diyor. Şöyle bir kalbine dokunuyor. Elhamdülillah diyor. İşte tam bir emanetçi yapısı. Birincisinde gitmesi, ikincisinde gelmesi ondaki vakur duruşu değiştirmiyor. Hiçbir şeyin kalbinde farklı bir ritim oluşturmama haline de zühd hali deniyor. Alsa Allah'tan, verse Allah'tan kalpte bir oynama olmama haline zühd hali deniyor. Böyle kişilere de zahid deniyor. Kalpteki zühd hali nasıl olur? Tevhid ile olur. Talebinde şirke girmezsin. Verilende şirke girmez, Allah'tan bilirsin. Alınanda şirke girmez, ya bunu da Allah aldı dersin. Başına gelende şirke girmez, bu da Allah'tan dersin, dersin, dersin. O kalp tevhid ile artık her meseleyi Allah'tan bile bile, bile bile artık titremez. Bu hale de zühd hali diyeceğiz. Kalp aynayı samettir. Aman başka şey için kullanma. Kesben yap, kalben yapamaz. Tamam mı? Bunun da en güzel emaresi elinden çıkınca kalbine bak. Orada anlarsın kalbinde yeri var mıymış yok muymuş. Devam.
Kalp ayne-i samettir ve ona mahsustur. Allahümme erzukne hubbeke Ve hubbe mâ yukarribuna ileyk. Allah'ım beni senin sevgin ve sana yaklaştıran şeylerin sevgisiyle rızıklandır. De işte bütün tadat ettiğimiz muhabbetler
Yani o saydığımız muhabbetler var ya, dost Allah için nasıl sevilir, ahbap Allah için nasıl sevilir, rafika Allah için nasıl sevilir, benim çok lezzet aldığım meyveler, sebzeler Allah için nasıl sevilir, çocuklar Allah için nasıl sevilir, valideyn yani anne ve baba Allah için nasıl sevilir. O saydığımız geçmiş dersteki bütün muhabbetler var ya, onları diyorum işte, o tadat ettiğimiz muhabbetler.
eğer bu suretle olsa hem elemsiz bir lezzet verir.
Yani bu suretle olsa derken neyi kastediyor Akif? Heh, manayı harfiyle sevseniz. O anlattım ya, o suretle olsa elem vermez, sadece lezzet verir. Devam.
Hem bir cihette zevalsiz bir visaldir.
Yani onlara kavuştuğunuzda azap da duymazsınız. Ama Allah için olmayan muhabbetlerde bir kişiye, bir eşyaya, bir metaya, muhabbet duyduğun herhangi bir mahluka ne kadar fazla kavuşursan onsuzluk da o kadar fazla azap verir. Yani şu aşağıda geçip su aldığın ve sadece üç dakika gördüğün bir bakkal o bakkal dükkanını taşısa duyacağın azap o kadardır. Ama Allah annenin yanından alsa, değil mi? Sürekli dip dibe olduğun annenin ne kadar kurbiyetin, yakınlığın varsa azabın şiddeti de o derecedir. Ama manayı harfiyle sevsen, yahu iki damla gözyaşım geldi, o da ona düşkünlüğümden. Ama biliyorum ve bekliyorum ki Allah Azze ve Celle o emanetini aldı. Annemi inşallah Rabbim günahlarından affedip cennetine alsın. Ben de bu bana verilen emanete güzel baksam, demek annemle hiçbir acının, ayrılmanın, azabın olmadığı bir sonsuzlukta buluşacağım. Ya gördün mü? Manayı harf işte. Devam.
Hem muhabbeti ilahiyeyi ziyadeleştirir. Hem meşru bir muhabbettir.
Uygun olan yani. Evet.
Hem aynı lezzet bir şükürdür. Hem aynı muhabbet bir fikirdir.
Örnek çok güzel bir örnek. Benim ta yıllar önce Risale-i Nur'dan okuyunca gene ömrümü değiştiren bir örnek oldu yani. İnanılmaz bir örnek gerçekten. Çok bakış açınızı değiştirir. Devam.
Nasıl ki bir padişah-ı âli sana bir elmayı ihsan etse.
Nasıl bir padişah var abi ortada?
Ali, yüce bir padişah.
Ali. Mesela örnek verelim mi? Yavuz Sultan Selim diyelim mi? Mesela Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri.
İkinci Abdülhamit biraz daha.
İkinci Abdülhamit diyelim, değil mi? Böyle yakin olsun diyorsun biraz daha vakit olarak. Mesela Ali bir sultan var ortada. Kim gibi? İkinci Abdülhamit Han gibi. Hem devletin yönetimini elinde bulunduran bir padişah hem de Evliyaullah'tan bir zat kendisi. Abdülhamit Han'la ilgili madem örnek o bir iki söyleyeyim, tam tasavvur oluşsun kafamızda. Abdülhamit Han Hazretleri'nin şuurunun açık olmadığı hiçbir zaman hiçbir evre yok. Her zaman müdakkikane bir yapıda düşünüyor. Bu yüzden yanında bir dönem birileri diyor ki ya sultan her şeyi ince ince irdeliyorsun. Nedir bu vesvese hali? Cevap veriyor. Ne vesvesesi be adam, benim gaflete tahammülüm yok. Bir an gaflete tahammülü yok. Tam yatağının başında tuğladan bir taş var.
Ve teyemmümle yere ayak bastığından dolayı abdestsiz gerçekten yere ayak bastığı vaki değil. Ve bununla birlikte kendisi inanılmaz deha seviyesinde bir insandır. Yanılmıyorsam ilk denizaltı Abdülhamit Han zamanındadır. Japonya'da yine açılmış bir medrese. Ta Japonya'da yine Abdülhamit Han zamanındadır. Duruyor da yanlış bilmiyorsam eğer. Bunun gibi etrafı kurtlarla sarılı bir dönemde bulunmasına rağmen ta eski sultanların zamanında belki küffarla ciddi müdahale etmişken Abdülhamit Han zamanı pirincin içindeki beyaz taş, yani Müslüman görünerekten ifsat etmeye çok çabalayan, çok çalışan, çok insanla mücadeleyle geçmiştir. Gerçekten çok inanılmaz bir adam, ne diyeceksin ya. Vallahi bir çocuğa okut, süper kahraman diye sever ha. Anladın mı? Ama biz seviyoruz ya biraz ecdat lekelemeyi. Ne anlatacaksın? Ha? Ne anlatacaksın? Süper kahraman diye sevilecek bir adam yani. Kendisi aynı zamanda marangoz. O marangozluktan yaptığı şeyleri sattırıp onların parasıyla hacda koku. Koku. Koku yaptırıp değil mi? Hacda o kokuyu dağıtıyor diye biliyorum. Ve kendisi marangozlukla uğraşırken de yanında birine kitap okutturmadan da durmuyor. Mesela Sherlock Holmes değil mi? Gibi vakalar. İnanılmaz bir adam yani. Böyle bir âli padişah düşünün. Ve Sinan bu padişah seni huzuruna çağırıyor. Şimdi bir tedirgin olur insan, olur mu? O İnsan bir tedirgin olur, öyle değil mi? Der ki ya koca sultan beni niye çağırdı yani? Ya bunda hürmet vardır ya kellede sıkıntı. Devam.
Nasıl ki ikinci. Abdülhamit Han sana bir elmayı ihsan etse, o elmaya iki muhabbet ve onda iki lezzet var.
Şimdi iki muhabbet var ve o muhabbete göre iki de lezzet alacaksın. Bu arada azap çekmek de bir lezzet çeşidi. Öyle düşün yani. İki farklı lezzet. Devam.
Biri elma, elma olduğu için sevilir.
Ya şimdi ben şu elma suyundan kaç dakika daha lezzet alabilirim? Var mı bir hesabınız? Ha? Odaya girdiğimden beri böyle yudum yudum. Ki şöyle biraz telli olsaydım herhalde bir dikişte biterdi diye zannediyorum. on saniye değil mi? Böyle iş bir lezzet var bakayım. Damakta biraz daha gidiyor yani. Devam.
Elma, elma olduğu için sevilir ve elmaya mahsus ve elma kadar bir lezzet var.
Bu kadar lezzeti. İnanın şu an damağımda yeri yok yani. Bitti. otuz saniye önceki lezzet. Şuradaki bekçiye birazcık rüşvet verdim. Şunu geçirdim. İşte rüşvetinde bu lezzet dedim. Bitti. Kuvve-i zayikanın alabileceği bu kadar. Devam.
Şu muhabbet padişaha ait değil.
Evet. Yani bu kimden geldi? Bana nasıl hediye ile geldi? Nasıl ikram geldi? Abdülhamit Han beni karşısına çağırmıştı. Elma suyu ikram etti ama ben direkt elma suyunu içtim. Hiç karşımda kim var kim yok bunu hiç hayal edip düşünmedim.
Pazardan almış gibi bir elma oldu yani. Bu kadar basit.
Aynen öyle oldu. Hiçbir farkı, hiçbir farkındalığı olmadı. Bu yüzden lezzeti de aynı kendisi gibi çok kısa sürdü.
Belki huzurunda o elmayı ağzına atıp yiyen adam padişahı değil elmayı sever ve nefsine muhabbet eder.
Baba senin o elmayı sevmenin sebebi nefsine muhabbet etmen zaten. Nefis kişinin lezzet alma merkezidir. Bu yüzden bir lezzete düşkünlükten dolayı asıl işi unutanlar nefsini seviyor demektir. Çünkü nefis lezzet alma merkezidir.
Tam oldu mu? O yüzden koca sultan karşısındayken elmanın lezzetiyle avunan birisi nefsini sevdiği için, kendini sevdiği için nefsini oyalayacak o durumu yapar ve asıl vazifesini unutur. Koca sultan karşımda acaba bu elmayı bana sunmasının bir sebebi, hikmeti var mıdır? Vardır belki ama senin bu gafletinle çok zor değil mi? Devam!
Bazen olur ki padişah o nefisperverane olan muhabbeti beğenmez. Ondan nefret eder.
Koca Abdülhamit Han karşımda, ey Mehmet evladım buyur şu elmayı önce bir ikram edeyim sana diyor. Alıp elmayı harturt harturt diyorum. Allah aşkına düşsene yani koca sultan bir sebebe binaen beni çağırıyor. Bir sebebe bir hikmete binaen bana bir elma veriyor. Ben o elmayı harturt harturt diyorum. Sen o padişahı âli olsaydın karşında yaptığım bu cüretkar tavır karşısında bana ne hissederdin? Direkt kelle giderdi, öfkelenirdi, sinirlenirdi. Peki yine sıradan basit düşünelim mi? Şu kainatı halk eden Allah Azze ve Celle saçını vermiş, kafanda uzatmış. Gözünü vermiş. Bak görmeyen de var. Senin gözün görüyor. Biraz şuurlu ol. Sürekli baktıkça şükrettim. Ben ne zaman dertlerimi düşündüğümde bende olan bir şeylerin olmayan bir adam yanımdan geçse ki Allah çok tevafuk etti. Gene gafletinden senin bu derdin. Başka hiçbir şeyden değil diyorum. İnan bu dertlerin çoğu gafletten koyuncu abi. Vallahi öyle ha. Şükürsüzlük hastalığı, şükürsüzlük hastalığı. Tefekkür etmiyoruz. Çünkü tefekkür gafleti izale eder. Tefekkür etsek yahu Allah Azze ve Celle istese beni şöyle bir çare halde de yaratabilirdi. Ama bu eli niye verdi? Bu elmayı niye verdiyse bu eli de bu yüzden verdi. Bu verdiklerimde takılma. Adı imtihan. Manayı ismiyle değil, manayı harfiyle benim verdiğimi anla. Anla ki yolunda anca öyle kullanabilirsin. Anlamazsan nefsin, muhabbetin, lezzetin nefsani bir cihette merkezidir. Anlamazsan nefsini seviyorsun demektir. Nefsini sevip ben karşındayken hala beni düşünmeyip kendine göre yaşıyorsan senin yeni ilahın nefsin demek. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir yani? Koca sultan, koca padişahı hali karşındayken elmayı hart hurt yiyip kim verdi, niye verdi, ne amaçla verdi, ne sebepten verdi, ben niye buradayım? Bu elma niye elimde, bu göz niye elimde, bu saç niye elimde, sen niye hayaldesin, bu halılar niye ayağımın altında? Terastaki yemekleri ikram eden kim? Cumartesi günü sohbetten sonra misafir varken o güzel ciğerleri ikram eden kim? Tam gecenin köründe yumurtalı çiğ köfteyi, tam boğazım kuruduğunda o demli çayı ikram eden kim? Kardeşler siz dahi perdesiniz. Ben ne zaman size bağ- bel bağlasam ben o tokadı yerim, yedim de. Bunu veren Allah bunun eliyle çayı verdi. Bununla değil istediğinin eliyle de verirdi. Bu kadar. Bu güzel muhabbeti sunan arkadaş, Allah bu muhabbetle bana bu tebessümü verdi. Bu tebessümü bu adamın eliyle verdi. Bu adamı değil istediğinin eliyle verir. Nasıl ağacın dalları eliyle bana elma verdi, çavuşun eliyle de filan kes şeyi verdi. Bu kadar. Veren bunun adı manayar. Anladın mı? Bak babacığım, bu cümlenin önemi olması padişah o nefisperane olan muhabbeti beğenmez, ondan nefret eder. Sen başına gelen nimetlerde, vakalarda, hadiselerde bunları Allah'tan bilmeye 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 Allah bundan razı gelmeyecektir. Artık istesen de maalesef bunları bilemeyeceğin bir hale seni dönüştürebilir. Anladınız mı? Her şeyde aklıma niyeyse burası bağlanıyor ya. Nur-u marifet onların kalplerinin kapılarına geldiği zaman kalplerini açıp kabul etmediklerinden Allah da gazaba gelerek kalplerini hatmetti.
Bu cümle hiç çıkmıyor aklımdan ya. Her yerde bu. Devam.
Padişah o nefisperverane olan muhabbeti beğenmez, ondan nefret eder. Hem elma lezzeti dahi cüz'idir.
Öyle değil mi? Elma suyu kaç saniye kaldı boğazımda? yirmi saniye kaldı mı? Çok zor yani. Cüz'i bir...
Hem zeval bulur. Elmayı yedikten sonra o lezzet dahi gider. Bir teessüf kalır.
Ya.
İkinci muhabbet ise
Bir dakika. Birinci muhabbete elmanın zatı yazar mısınız? Burada parantez içinde manayı isim yazacağız. Devam.
İkinci muhabbet ise elma içindeki elma ile gösterilen iltifatat-ı şahanedir.
Koskoca sultan, al evladım benden sana bir ikram elma. Sen de o sultanın ne kadar kıymetli bir zat olduğunun farkında ve şuurundasın. O elmayı sana verse, o elma istediği kadar çürüsün. Senin gözünde sönüp bitebilir mi o elma? Peki diş geçmeye kıyabilir misin? Yemekteki otuz saniye sonra sönecek lezzet nerede? O elmaya her baktığında koskoca hünkâr Abdülhamit Han Hazretleri bana ne muhabbet duydu da böyle bir elma verdi. Koskoca kainatı halk eden Allah Azze ve Celle bu insanoğlunu nasıl seviyor da dünyanın her yeri elma bahçeleriyle bezendi. Bugün birisi sana gül ikram etse, uzatsa bu demektir ki kardeş ben seni seviyorum, bu yüzden de gül uzatıyorum. Bir gül ile seni sevdiğini söyleyen Mehmet nerede? Dünyada bu kadar gülleri yaratıp yahu bak ben seni daha çok seviyorum diyen Allah Azze ve Celle nerede? Öyle mi Salih Baba? Devam.
Güya o elma iltifat-ı şahanenin numunesi ve mücessemidir.
Yani bir iltifat var ama Allah Azze ve Celle onu mücessem halde, cisimleştirilmiş halde sunuyor. Buna da ne diyoruz? Elma. Anladın mı? Yani o elmanın sana akılsız, şuursuz topraktan çıkması sana bir iltifat ve muhabbetin olduğunun emaresi anlayana. Devam.
Güya o elma iltifat-ı şahanenin numunesi ve mücessimidir diye başına koyan adam padişahı sevdiğini ishar eder. Hem iltifatın gılafı olan o meyvede öyle bir lezzet var ki,
Glaf kılıf. Glaf kılıf. İltifatın kılıfı neyle verilmiş? Elma. Ama ağaçtaki elmayı düşünün. Ya aşağıda kamkat yemiyor musunuz hiç? Allah aşkına şu ders gözüyle baksanıza ya. Allah Allah. Allah Azze ve Celle nasıl muhabbet ediyor, bu kılıfla veriyor bana ya. Böyle ya. Vallahi böyle yani. O kadar mana yüklü ki bunlar. Ama biz önce nefsimizi besleyip hap diye atıyoruz ya. Vallahi hiç yakışmıyor bize yani. Benim de gündelik hayatımın çoğu böyle geçiyor Akif ya. Ben de üzüldüğümden bu dersi yapıyorum. Her seferinde de diyorum ya Mehmet Allah Allah. Bekir Berk abi her lokmada besmele çekiyor. Sen ne yapıyorsun ya? Bismillah. Allah'ın adıyla. Niye? Ya ondan geldi tabii, onun adıyla başlayacaksın. Devam.
hem iltifatın gılafı olan o meyvede öyle bir lezzet var ki bin elma lezzetinin fevkindedir.
Değil mi? Bir elma yesem değil, bin elma yesem anca lezzeti üç saat sürebilir ki ben bin elmayı üst üste asla yiyemem. Ama o padişahtan gelip o elmayı başucuma koysam bitmez tükenmez bir lezzet. Devam.
İşte şu lezzet aynı şükrandır.
Şu muhabbet padişaha karşı hürmetli bir muhabbettir. Aynen onun gibi bütün nimetlere ve meyvelere zatları için muhabbet edilse, yalnız maddi lezzetleriyle gafilane telezzüz edip etse o muhabbet nefsanidir.
Utku işte burada yediğimiz kebabı, bugün yediğimiz nohutu düşünmek zorundayız. Çünkü onlar fazla sebeplerin elinden geçiyor ya, kıymayı ayrı bile yapıyor, domatesi ayrı manavdan alıyorsun. O yüzden gerçekten Allah'tan çok unutuluyor haşa. Çok fazla sebep perdesinden geçtiği için o kadar kavileşiyor. Sanki o güzel yemeğin ilhamını yaratan Allah değil. Sanki kişinin o el kıymasını zırhla çekerken ki o istidadı ve eylemi ve fiili yaratan Allah değil gibi düşünüyoruz. Çok fazla sebepten geçtiği için bunu yapmamamız lazım. Küçük şeylerde Allah Azze ve Celle'yi bulamazsak büyük noktalara entegre edemeyiz bu tevhid inancını. Devam.
O lezzetler de geçici ve elemlidir. Eğer Cenab-ı Hakk'ın iltifatat rahmeti ve ihsanatının meyveleri cihetiyle sevse ve o ihsan ve iltifatatın derece-i lütuflarını takdir etmek suretinde kemali iştiha ile lezzet alsa hem manevi bir şükür hem elemsiz bir lezzettir.
Bu yüzden diyor ya burada elhamdülillah dersin, orada da elhamdülillah yersin diye. Herhangi biriniz koskoca bir sultanın ziyafetine davetli olsanız, o saraya girdiğinizde sağda bir elma görseniz onunla oyalansanız, solda bir tavuk görseniz onunla oyalansanız, öteki tarafta sular akan çeşmeler görseniz onunla oyalansanız ve o oyalandığınız şeylerden dolayı sultanın davetini unutsanız, manayı ismiyle bir şeyi sevmek, sultana davetliyken bahçede oyalanıp sultana gitmeyi unutmak kadar ahmakça bir tavırdır işte. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.
Şey eksik kaldı. Birinci muhabbet yazdık, ikiyi yazmadık.
Heh.
İkinci muhabbette elmayı ikram eden zat.
Söyle abi. İltifatatı şahane diyelim mi?
Ona da manayı harf.
Heh, ona da manaya harf diyelim. Çok hoş dersler değil mi ya? Allah aşkına ya. Ya dur bir elma suyu içeyim ya.